Av malzemeleri satış niteliğindeki taşınmaz on iki sekiz iki bin yirmi beş tarih iki bin yirmi beşe altmış iki altmış üç sayılı encümen kararına göre iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesi gereğince beş yıl süreyle kap-, kiralanacak olup taşınmazın kiralama ihalesine bir adet dosya satın alınmış ve ihaleye katılmak için bir adet dosya teslim edilmiştir.
Evet.
Bir sıra numarasıyla Ahmet Öztaş. Dosya kontrolüne başlayabiliriz.
Bir numara dosya kapalı, imzalı.
Hı. Tamamen noter kendi notlarının altından tekrar ödemesi lazım. Tekrar ödemesi sağ.
Nüfus kayıt örneği,
Hı hı. Ben karttan ödenmiş çerçeve görüşmeye bağlı.
kimlik fotokopisi, imza beyannamesi,
İmza beyannamesi.
adli sicil kaydı, geçici teminat mektubu,
yirmi sekiz bin beş yüz lira.
doğru.
Evet, yirmi sekiz bin beş yüz lira.
Borcu yoktur belgesi, elektronik tebligat adresini gösterir belge,
Alabiliyor muyum?
Hmm, oraya oraya.
her sayfası imzalanmış, idare şartnamesi aslı.
Evet.
Yer görme belgesi aslı. İhale dosya bedelinin ödendiğine dair makbuz aslı. Ek hak belgesi. Belge iki bin on iki yılında e, odaya kayıt yapılmış avcılık alanında faal olarak faaliyet gösterdiğine dair belge.
Evet.
Şuraya yazılası. Çizgi çektim. Avcılık alanında av malzemeleri şöyle şöyle çizgi çektim. Av malzemeleri avcılık faaliyet gösteriyor.
Mülkiyeti belediyemize ait Müskebi Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No yüz kırk altı adresinde bulunan av malzemeleri satış niteliğindeki taşınmaz bir dosya teslim alın edilmiş, dosya kontrolü yapılmış, herhangi bir eksik olmadığı görülmüş. Muammen bedeli otuz iki bin beş yüz Türk Lirası artı K D V'dir. Ahmet Bey bir katılımcısınız. Minimum arttırım bedeli bin liradır. Ee, buyurun.
Ben otuz üç bin beş yüz artı K D V.
Tamamdır. Buyurun. Mülkiyeti belediyemize ait Müskebi Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No yüz kırk altı adresi taşınmaz. otuz üç bin beş yüz Türk Lirası artı K D V Ahmet Öztaş'a bırakılmıştır. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hı?